Beni dinleyecek birçok genç var biliyorum. Hepsine söylüyorum. Şimdi bakın, bir insan size bir gün der ki gel şurada bir kavgaya girelim. Bir kavgaya girersiniz, iki tane siz vurursunuz, iki tane karşı taraf vurur. Sonra pişman oldunuz diyelim, yani yanlış yaptığınızı düşününüz. Gidersiniz dersiniz ki kardeşim özür diliyorum, ben yanlış yaptım, hakkını helal et. Mümkün. Telafisi mümkün olan bir hatadır bu. Mesela diyelim ki benim derslerime geldin. Bir sene, bir buçuk sene. Sonra doğru olmadığımı, yanlış olduğumu, bana katılmadığını fark ettin. Telafisi mümkün olan bir hatadır. Gelmesin bir daha, konu kapanır. Hayatına kaldığı yerden devam edersin. Yanlış bir bölüm seçtin diyelim. İki sene okudun. Ondan sonra dedin ki ya bu bölüm bana göre değil, telafisi mümkün bir hatadır. Hemen o bölümü bırakırsın, biraz fazla çalışırsın, başka bölüme gider. İlim talebesisin, fıkıh üzerine eğitim aldın. Baktın ki fıkıh sana hitap etmiyor. Ya yanlış yapmışım dersin, ben hadisçi olacağım. Hemen biraz da fazla çalışırsın, eskiyi de telafi edersin. Telafisi mümkün olan bir hatadır. Ama adam öldürmek, bomba patlatmak, sağa sola saldırmak sizin için de karşı taraf için de telafisi mümkün olmayan bir hatadır. Yani on altında yaptığım bu yanlış, yirminde aklım biraz olgunlaştığında ya ben ne yaptım dediğinde hadi gideyim karşı taraftan özür mü dileyeyim diyeceksin. Ağırlaştırılmış müebbet ceza almışken, üç tane beş tane ceza almışken cezaevinde pişman oldum desen, keşke ben bunu yapmasaydım desen ne olacak? Bunlar telafisi mümkün olmayan hatalardır. Onun için biri sizi bir şeye davet ettiğinde bunu bir ölçü olarak kabul edin. Sizi davet ettiği şeye bir bakın bakalım. Ben bunu yaptığımda, yarın pişman olduğumda, fikirlerim değiştiğinde, yaşım olgunlaştığında, ben bundan geri dönmek istediğimde bu telafisi mümkün olan bir şey midir? Yoksa telafisi mümkün olmayan bir şey midir? Telafisi mümkün olmayan bir şeyse sakın o işe adım atmayın.
Telafisi mümkün olmayan bir şeyse sakın o işe adım atmayın.
Çünkü sonra pişman da olsanız artık bunun geri dönüşü yoktur. Yani önce bütün gençlere bir hayat dersi olarak, bir abileri olarak bu, bunu, bunu söylemek istiyorum. İkincisi, bu tarz konularda genelde gençler yönlendiriliyorlar. Yani birileri bu gençleri alıyorlar, biraz bir şeyler anlatıyorlar. Sonra diyorlar işte git şunu öldür, git şurayı patlat, git işte şunu yap gibi gençlere yönlendirme yapıyorlar. Ben bu duruma düşmüş, bu durumla karşılaşacak olan bütün gençlere birkaç tane ölçü vermek istiyorum bu durumda. Şimdi öncelikle şunu unutmayın gençler. Bunu sizden isteyen ne adına istiyor? Bunu sizden isteyen din adına istiyor. Şu aklınızın bir kenarında hep olsun. Ben bunu kendi derslerimde de kendim için de söylüyorum. Kur'an'ın bize anlattığı çok açık bir hakikat vardır. Şeytan bazen insanı Allah'la aldatır. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Çokça aldatıcı olan şeytan sizi Allah ile aldatmasın diyor. Yani şeytan her zaman sana günah işle, yoldan çık, Allah'a isyan et demez. Bazen Allah der, kitap der, cihat der, İslam yolunda mücadele der. Şeytan seni Allah ile de aldatabilir. Başka bir ayette Allah Azze ve Celle şeytanın insana bazen sağdan yaklaşacağını söylüyor. وَلَا آتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ. Onlara önden, arkadan ve sağlarından yaklaşacağım diyor şeytan. Bazı selef alimleri diyorlar şeytanın sağdan yaklaşması insanı Allah'la, dinle, kitapla insanı aldatmasıdır. Peki sen bunu birbirinden nasıl ayırt edeceksin? Yani biri senden böyle bir şey istiyor ve bu yaptığı şeyle seni Allah'la mı aldatıyor yoksa başka bir şey mi, bunu nasıl ayırt edeceksin? Önce dinini sana söylenen şeyin dinden olup olmadığını anlayacak kadar öğrenmemişsen herkes seni din ile aldatabilir. Yani onun için bir gencin bu tip şeylere merak sarmadan önce bir dinini öğrenmesi lazım. Bakın gençler, biz asr-ı saadette yaşamıyoruz. Peygamberin cemaatinde değiliz. Bize ders anlatan adamlar peygamber değildir. Fitne çağında yaşıyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin her namazdan sonra şerrinden Allah'a sığındığı bir zamanda bir zamanda yaşıyoruz. Fitne çağında yaşadığımız için ayağımızın yere sağlam basıyor olması lazım. Bir şey duygusal olabilir, aklımıza hitap edebilir ama fitne çağının gereği de olabilir.
Gençlere söylemek istediğim ikinci ölçü şudur. Diyelim ki bir şeyin dinden olduğunu düşünelim. Fa- faraza söylüyorum bunu yani. Dinden olan her şeyi yapmak da caiz değildir. Yani bazen bir şey dindendir fakat yapıldığı zaman dine zarar vereceği için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu yapmamıştır. Yani bu tarz şeylere meyledenlere iyi bir örnek olacağı için söylüyorum. Medine'deki münafıkları gözünüzün önüne getirin. Medine'deki münafıkların kafir oldukları Kur'an nasıyla sabit midir? Kur'an nasıyla sabittir. Sahabe neredeyse iki üç günde bir bunların bir küfrüyle karşılaşıp ey Allah'ın Resulü bırak bu münafıkların başını vurayım, bırak bu münafıkların boynunu vurayım diye Peygamberimizden müsaade istemiş midir? İstemiştir. Yahudilerle işbirliği yapıp Medine'deki Müslümanlara tuzak kurmuşlar mıdır? Kurmuşlardır. Mekkeli müşriklerle işbirliği yapıp Ahzab gününde Mekkeli müşrikleri Medine'nin kapısına getirmişler midir? Medine'nin kapısına getirmişlerdir. Allah Resulü'nü aşağılamışlar mıdır? Allah Resulü'nü, Allah onları aşağılasın, Allah Resulü'nü aşağılamışlardır. Müminlerin namuslarına dil uzatmışlar mıdır? Müminlerin namuslarına dil uzatmışlardır. Her fitnede İslam toplumunu karıştırmışlar mıdır? Karıştırmışlardır. Ama ne zaman sahabe ey Allah'ın Resulü bırak bu adamları öldürelim dediğinde Peygamber aleyhissalatü vesselam demiştir ki da'hum hatta la yetehaddesen nasu enne Muhammeden yaktulu ashabahu. Muhammed ashabını öldürüyor demesin diye insanlar o insanları kendi haline bırakın demiştir aleyhissalatü vesselam. Şimdi şunu diyor peygamber, sen o adamı öldürdüğünde dışarıdan bakan bir adam bakıyor, o da namaz kılıyor, sen de namaz kılıyorsun. O da la ilahe illallah diyor, sen de la ilahe illallah diyorsun. O da İslam'ın şiarlarını ikame ediyor, sen de İslam'ın şiarlarını ikame ediyorsun. Diyecek ki insanlar Muhammed kendi adamlarını öldürüyor. Kendi dininden olan insanları öldürüyor. Bak dikkat edin bir şeye, peygamber bunlar kafir değildir demiyor. Peygamberimiz bunların yaptığı yanlış değildir demiyor. Ama yaparsan bunu diyor, bu dine, İslam'a, Muhammed'in davetine zarar verecek diyor. Bırakın bu tip eylemler dinden değildir. Yani bu tip eylemler dinden olmuş olsa, bir şey dine, Müslümanlara, İslam davetine zarar veriyorsa ondan uzak durmak gerekir. Üçüncü bir ölçü daha söyleyeceğim size gençler. Bu tip şeyleri sizden talep eden insanlar sizden ne diye bunu istiyorlar? Cihat diyorlar, işte dinin zirvesi diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar. Soru şu, bu bu kadar faziletli bir amelse gitsin kendisi yapsın. Bu kadar faziletli bir amelse oğlunu göndersin, oğlu yapsın, kardeşini göndersin. İnsan şimdi mesela diyelim ki camiye geldiniz. En ön safta namaz kılmak varken arka taraftan bir arkadaşınızı gelsen bu fazilete ortak ol, ben gideyim arka tarafta namaz kılayım diyor musunuz? Yani infak edeceksiniz diyelim, ya ben bu infakın ecrini ben almayayım, sen parayı yerde bulmuş gibi yap, sen bunu infak et, bunun ecrini sen al diyor musunuz? Demiyorsunuz. Madem bu kadar faziletli, İslam için gerekli bir amel, buyursun kendisi yapsın. Sizden bunu talep eden insan veya kendi çocuğunu göndersin veya kendi kardeşini kendi kardeşini göndersin. Dördüncü bir şey söylüyorum gençler size. Bu tarz ameller sadece sizi ilgilendiren ameller değildir. Siz bunu yaptığınızda birinci planda bütün İslam bundan etkileniyor. İkinci planda hangi coğrafyada yaşıyorsanız o coğrafyadaki bütün cemaatler sizin yapmış olduğunuz bu eylemden bu eylemden etkileniyor. O zaman İslam'ın tamamının ve bütün cemaatleri etkileyecek olan bir eylemde karar verici olan siz olamazsınız. Karar verici olan sizin Tabi olmuş olduğunuz cemaat olamaz. Bütün bu cemaatleri gidin bir dolaşın bakalım. Deyin ki ben böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bunun İslam'daki yeri nedir? Bunun şer'i siyasetteki yeri nedir? Göreceksiniz gittiğiniz her insan size bunun yanlış olduğunu, bunun doğru olmadığını size bunu zaten anlatacaktır. Zaten en başta da anlatmıştım ya değerli kardeşlerim. İnsanlar cemaatlerin içinde olmadığı için bu tip eylemler oluyor. Yani zaten aklı başında bir cemaatin içinde olsa, böyle bir eğilim ortaya çıksa o cemaat muhtemelen bunu engelleyecektir. Bir ölçü daha söyleyeyim size genç kardeşlerime. Ben biliyorsunuz cezaevinde uzun süre kaldım ve bu eylemleri yapanların birçoğunu cezaevinde gördüm. Aynı cezaevlerinde kaldım. Bir kişi hariç yaptığı bu eylemlerden pişman olmayan tek bir tane bile adam görmedim. O bir tanesi de konuşmuyor. Kader diyor, oldu bitti artık. Benim karşılaştığım, Van'da yattım, Edirne'de yattım, Kocaeli'nde yattım, Metris'te kaldım, Bayrampaşa'da kaldım, Silivri'de, Silivri'de kaldım, İzmir'de şeyden döndüm, e, böyle direkten döndüm. Yani benim gördüğümü söylüyorum. Bütün bu eylemlerden alınmış olanların hepsi gençken yapmışlar. Hepsinin ortak özelliklerini söylüyorum. iki üç sene akılları olgunlaştıktan sonra pişman olmuşlar ama geri dönüşü geri dönüşü olmayan bir şey. Onun için bu tarz bir eğilim veya bu tarz bir yönlendirme gördüğünüz zaman İslami cemaatler türedi değildir. Elhamdülillah alimler var, her ülkede var. Abilik yapabilecek tecrübeli olan insanlar var, kanaat önderi olan insanlar var. Bu telafisi mümkün olmayan şeyler talep edildiğinde gidin onlara danışın. Deyin ya birileri benden böyle bir şey talep ediyor. Bu ne kadar mantıklı deyin. O zaman işte o İslam'ın, aklın, tecrübenin şeyini görmüş olacaksınız. Ve son olarak da şunu size tavsiye etmek istiyorum. Akıllı insan bir şey yapacağı zaman kendisinden önce yapılmış işlere önce bir bakar. Eğer yapılmış işlerden bir fayda hasıl olmuşsa ondan sonra düşünebilir. Yani şimdi diyelim ki siz burada bir dükkan açacaksınız. Sizden önce on kişi açmış ve batmış. Gelip aynı yerde dükkan açarsanız bunun hiçbir özrü olmaz. Yani bu sizin ticari zekanızın olmadığını gösterir ve ehliyetinizin olmadığını gösterir. Yani siz çalışacaksınız, yer açmayacaksınız. Bugüne kadar bu tarz eylemlere bakın. Bu tarz eylemlerin yapıldığı ve Müslümanların faydalandığı bir örnek görebilecek misiniz? Bir örnek göremeyeceksiniz. Mesela hatta Arap ülkeleriyle ilgili söylüyorum. Türkiye ile ilgili emin olmadığım için söyleyemiyorum. Ama Arap ülkeleriyle ilgili kesin emin olduğum bir şeyi söyleyeceğim size. Mısır'da ne zaman İslami hareket güçlense, sokaklara inse, toplumla temas etmeye başlasa, e, belli tevhidi düşünceye sahip olan alimlerin cuma namazlarında mescitleri dolup taşmaya başlasa Mısır'da kilise patlar. Yani bakın gidin Mısır'daki kilise patlama eylemlerini şöyle bir geriden kronolojik olarak alın. Mutlaka şey patlar ve ne zaman bir kilise patlasa oradaki İslami cemaatler bu amelden teberri eder, biz buna katılmıyoruz der. Devlet ne yapıyor değerli kardeşlerim? Baktı ki biraz Müslümanlar güçlendi, Mısır özelini söylüyorum yani. Hemen bir tane genci devşiriyor, bunu istihbarat bizzat yapıyor. Kiliseye bomba koyduruyor. Ondan sonra kilisede bomba patlıyor. Bütün gözaltına almak istediği, hapsetmek istediği ne kadar alim, davetçi, hoca, cemaat varsa hepsini topluyor. Sizin yüzünüzden diyor bu gençler radikalleşti. Gittiler bu kiliseyi, kiliseyi patlattılar. Sizin yaşadığınız ülkede de siyasi bir hesabın kurbanı oluyor olabilirsiniz. Yani siz Allah adına bir şey yaptığınızı zannediyorsunuz ama aslında istihbaratların kendi arasındaki kavga, kendi aralarındaki şeyine alet oluyor olabilirsiniz. Onun için ben bunları sadece birer ölçü olarak söyledim. E, akıllı insan bir olay yaşandığında oradan gerekli dersleri çıkarabilen, gerekli dersleri çıkarabilen insandır. Bu da gençlerimizin dersi olsun.